İğneme iki boncuk piramit kristal, iki boncuk piramit kristal alarak başlıyorum. İpimin arkasına doğru ilerletiyorum. İki boncuk piramit kristal ve iki boncuktan geçiyorum önce. Daha sonra tekrar piramit kristalden geçiyorum. Burada düğüm atıyorum.
Fazlalık ipimi kesiyorum. Piramit kristal ve boncuğumu ilerliyorum. Bir tane gümüş boncuk alıyorum. Boncuğumdan ve piramit kristalimden aşağıya iniyorum. Buradaki boncuğumdan da geçiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Yanındaki boncuktan geçiyorum. Piramit kristalimden aşağıya iniyorum. Ve işimi çevirdim. İki boncuk, piramit kristal, iki boncuk aldım ve bu piramit kristalimi çaprazlıyorum. Şu şekilde oturttum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum ve diğer boncuktan geçiyorum. Piramit kristalimden aşağıya iniyorum. İşimi şöyle çevirdim. Bir boncuk ilerliyorum. Bir tane gümüş boncuk aldım ve yandaki boncuğumdan geçiyorum. Buradan iki boncuk yan tarafa geçiyorum. Burada iki gümüş boncuk, iki tane roz rengi boncuk aldım ve son çıkmış olduğum boncuğumu çaprazlıyorum. Boncuklarımı şu şekilde oturttum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir gümüş boncuk alıyorum ve bir gümüş boncuk ilerliyorum. Bir gümüş boncuk daha alıyorum. Roz rengi boncuğumdan ilerliyorum. Bir tane roz rengi boncuk alıyorum. Buradan da iki tane boncuk ilerliyorum. Boncuklarımın içinden şu uçtaki boncuğuma geleceğim.
İki boncuk daha ilerliyorum ve gelmem gereken noktaya geliyorum. Bir tane roz rengi boncuk alıyorum. Hemen ve aşağıdaki boncuğumdan geçiyorum. İki tane gümüş boncuk, bir tane roz rengi boncuk aldım ve şu boncuğumu ortaklaşa kullanıyorum. Bu boncuğumdan geçiyorum. Şu şekilde boncuklarımı oturttum. İki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk daha ilerliyorum. Bir tane gümüş boncuk aldım. Bir boncuk ilerliyorum. Bir gümüş boncuk daha aldım. Bir boncuk ilerliyorum. Boncuklarımı şu şekilde oturttum. Buradan iki tane boncukla karşı tarafa geçiyorum. Bir boncuk, bir piramit kristal, iki boncuk, bir piramit kristal ve bir tane boncuk aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Boncuklarımı şu şekilde oturttum. Yukarıya doğru ilerliyorum. Bir gümüş boncuk alıyorum ve bu boncuğumdan geçiyorum. Piramit kristalimden aşağıya iniyorum. Bir tane gümüş boncuk alıyorum ve alttaki boncuğumdan geçiyorum. Buraya bağlantı yapıyoruz. Şu şekilde oturttum. Bir gümüş boncuk, bir piramit kristal, iki tane gümüş boncuk aldım ve buradaki boncuğumu çaprazlıyorum. Bu boncuklarımı da şu şekilde oturtmuş oldum. Buradan iki boncuk ilerliyorum. Daha sonra yukarıya çıkıyorum.
Bir gümüş boncuk alıyorum ve bir boncuk ilerliyorum. Buradan iki boncukla yan tarafa geçmiş oluyorum. Buraya tekrar şu modelimi kuracağım. İki tane gümüş, iki tane roz boncuk aldım. Bu boncuğumu çaprazladım. Boncuklarımı şu şekilde oturttum. Roz rengi boncuklarım ortaya gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bir tane gümüş boncuk ilerledim. Bir tane gümüş boncuk aldım ve bir boncuk ilerliyorum. Bir tane gümüş boncuk aldım. Bir roz rengi boncuk ilerliyorum. Roz rengi boncuk alıyorum ve iki boncuk ilerliyorum. Boncuklarımın içinden geçip bu uca geliyorum. İki roz rengi boncuğumu da ilerliyorum ve çıkmam gereken noktaya geliyorum. Bir tane roz rengi boncuk alıyorum ve bu boncuğumla birleştirmemi yapıyorum. Buraya da dört tane boncuk alıyoruz. Önce bir tane olan roz rengi boncuğumuzu, daha sonra da üç tane boncuk alıyorum. Bunların ikisi gümüş, bir tanesi roz ve ortaklaşa olan şu boncuktan geçiyor. Buradan iki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk da bu taraftan ilerliyorum. Bir gümüş boncuk alıyorum. Bir gümüş boncuk ilerliyorum.
Bir gümüş boncuk daha alıyorum. Roz rengi boncuğumu ilerliyorum. İkinci orta modelimi de bu şekilde kurdum. İki tane boncukla yan tarafa çıkıyorum. Buraya tekrar kristallerimi kuracağım. Bir boncuk, bir kristal, iki boncuk, bir kristal, bir boncuk aldım ve bu boncuğumu çaprazlıyorum. Şöyle oturttum. Yukarıya doğru ilerliyorum. Bir boncuk daha ilerledim ve araya bir tane gümüş rengi boncuk takıyorum ve aşağıya iniyorum. Bir tane gümüş rengi boncuk aldım ve bu alttaki boncuğumla bağlantımı kuruyorum. Bir boncuk, bir piramit kristal, iki tane boncuk alıyorum. Yukarıdan bu boncuğumu çaprazlıyorum. Ve üç kristal boncuğumu şu şekilde oturtmuş oldum. Önce iki boncuk ilerliyorum. İki boncuğumu şu şekilde ilerledim. Bir boncuk, bir piramit kristal ve bir boncuk yukarıya çıkıyorum. Bir tane gümüş boncuk alıyorum ve yandaki boncuğumdan geçiyorum. Buradan devam edebilmek için iki boncuk yan tarafa geliyorum. Ve tekrar bu şeklimi kuracağım. Evet arkadaşlar, işimiz bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam edecek. Bilek ölçü boyuna geldiğimizde kapama yerini yapacağız. Evet arkadaşlar, ben bilek ölçü boyuma kadar çalıştım ve geldim. En son şimdi öncelikle piramit kristallerimizi yerleştireceğiz. Bir boncuk, bir piramit kristal, iki boncuk, bir piramit kristal ve bir boncuk aldım. Bu boncuğumu çaprazladım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Üç boncuk.
Bir tane gümüş boncuk alıyorum ve iki boncuk aşağıya ilerliyorum. Bir tane gümüş boncuk alıyorum ve bu boncuğumla bağlantı yapıyorum. Bir boncuk, bir piramit boncuk, iki tane boncuk aldım. Piramit boncuğumu çaprazlıyorum. Şu şekilde oturttum. İki boncuk ilerliyorum. Bir boncuk daha ilerliyorum. Piramit kristalimin üzerine çıktım. Ve orta boncuğa geldim. Buraya şimdi bir tane daha boncuk takıyorum. Şu şekilde bitirdim. Başlangıç kısmında üç tane piramit kristalle başlıyordu. Şimdi buraya kapamasını takacağım. İpimin şu iç kısımdan çıkması gerekiyor. O yüzden şöyle bir tur iç kısımdan dolaşıyorum. İki boncuk daha çıktım. Üç tane boncuk aldım ve tam karşıdaki boncuğumdan geçiyorum. Şu şekilde oturttum. Şimdi buraya küçük bir düğüm atacağım. Buradan geri döneceğim. Tam ortadaki boncuğumdan çıkıyorum. beş tane boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Buraya boncuktan halkamı oluşturmuş oldum. Bir tur daha içinden geçiyorum. Daha sonra boncuklarımın içinden geçerek düğümümü atacağım ve kapamalarını takacağız. Evet, işimizi tamamladık. Şimdi kapamalarını takalım.
Evet, işimizi tamamladık. Kapamalarımızı da taktık. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.